Vakti de geldi açılır.
Açılır açılır gözleri gülümün.
Gözleri gülün.
Benim gönlümü kırdın.
Rezillik rezillik. Açılır gözleri gülümün.
Bugün YouTube'un
En çok tercih edilen kaslarından Ali Biçim.
Evet, ve Mesut Can Tomay.
Video ısınmaya başladı.
Bak.
En kötü ne yaparsın?
Her şeyi yaparım.
Ben.
Hepimizin toplum arasında bilinmeyen sıkıntıları var.
Her şey. Baba bu saatten sonra her şeyi var.
Ben
İzlenmek için her şeyi
Atılacak montajda gibi.
her şeyi yaparım dedi.
yaparım. Her şeyi yaparım. Karadeniz yöresine ait bir şarkı çıkartırım.
Ayda.
Açılır açılır gözleri gülümün.
Aşko sen sol ben sağ.
Hadi. Senelerin dostuyuz. Video boyunca beni bir kere yalnız bırakırsan Allah senin belanı versin. Kameraların eşliğinde ve sen de bunu söyler misin?
Tamam. Videoda seni yalnız bırakmayacağım. Gel buraya.
Nasıl?
Nerede? Ne diyelim nerede?
Yont hakaretler. Gizli kalsın.
Mesut nasılsın kanka?
Allah razı olsun. Sen nasılsın?
İyi misin? İyiyiz biz de çok şükür. Saçların çok güzel.
Bir şey diyeceğim kanka.
Allah razı olsun.
Kır, kırmızı noktan neresi?
Kırm kırmızı çizgim yok.
Kırmızı çizgin.
Beni böyle yani yatırıp falan kalkmıyor.
Yok, o yok.
Orası benim kırmızı çizgim ama onun dışında müstehcen olmayan her şey benim için okey.
Yok.
Bizi çok gördün. Her gecede ağlıyorsun. O geda.
Yaparız. Sıkıntı değil ki.
He?
Yaparız, yaparız, yaparız.
Tamam.
Yaparız. Yeniden yaparız. <laughs> Seni gidi Karadenizlis.
Bütün kıyafetleri çıkaralım. Sadece çöp poşeti olsun herkesin üstünde. Ya baba buradan yine C Z N'ye gitmeyelim de.
Yok yok.
Ben köylüyüm.
Ben de köylüyüm.
Ben de köylüyüm.
Köylüyüm.
Yapma ya, ben de köylüyüm.
Sen?
Mesut Can.
Yalan makinesi İbrahim abiymiş Fatih.
Ciddi.
Senin zaten kan emici olduğun konusunda kimsenin bir şüphesi yok. Yalnız gerçek vampir olup olmadığını birazdan anlayacağız. Niye öyle tek başına?
Bir şey diyeceğim.
Atakan'ın büyük gerginliği var.
Gerçekten.
Temple Run gibi koşuyor amına koyayım.
Yok bak.
Bana bir soru sormaya müsaade eder misin?
Tabii.
Köylü kardeş, köylü kardeş. Kartındaki köylü arkadaşın tulumu ne renk?
Oranj mı? Öyle bir şey miydi?
Bakayım hemen.
Yaran. Köylünün önde gideniyim bak.
Aa.
Bak bak bak.
Köylüyüm. Değilsin. Neyim kanka?
Ama konuşma tarzın hiç öyle değil.
Tamam ben de köylüyüm. Bana niye vampir diyorsunuz?
Köylüyüm. Aa, altına sıçmışsın. Harbi mi? Aa! Para senin köpeğin olsun. Yeter ki insanları kandırma. Bak şimdi boktan matematiğe bak. Buradan sormaya başlıyor. Köylüyüm. Köylü müsün?
Evet.
Köylü müsün?
Köylüyüm.
Köylü müsün?
Vampirim.
Adam vampirmiş mesela.
Vampir abi.
Yemin ederim Allah kitap çarpsın vampir değilim.
Senin Allah'ın kitabı yok ki.
Arkadaşlar ben sizin YouTube kanalınız için kakafoni olmasın, sesler karışmasın diye sustum.
Konuşma yemin, yemin ettim. Ya.
Yoksa bizi hiçbir güç susturamaz.
Farkında mısın?
Köylüyü kim susturabilir? Milletin efendisini kim susturabilir? İki kelimemden biri sensin. Düşünebilir misin beni sensiz? Sana olan aşkımı bir görsen.
Açılır açılır gözleri gülümün
İçlerinde yeşil
samaçları.
Ali biçim nereye çekersen oraya gidecek.
Yemin ederim.
Bu adam otuz iki yaşında ve izlenmek için her şeyi yapar. Şimdi bunları birbirine düşürmeye çalıştım. İlk etapta beni s**ecek gibi oldular. Yalnız okları Atakan'ın üstünde döndürdüğümü sanıyorum da Fatih Dümen'den Akat Atakan diyeceğim dedi. Büyük ihtimal demeyecek.
Salak ne anlatıyorsun iki saattir? Bir tane isim söyleyip geleceksin.
Yine de en makul isim Atakan diyorum.
Sen de bana açıyorum artık kartını.
Oo!
Bekle. Arkadaş.
Değil mi Mesut? Geri zekalı. Mesut dedim. elli kere dedim. elli kere. Mesut dedim. elli kere dedim.
Kale almadı o kadar kara.
Sizin salaklığınız anasını.
Bu senin salaklığın olur.
Benim şeyim değil ki.
Kime verdin oyu?
Ben mal gibi köylü gibi
Oyu kime verdin?
Bana verdi dangalak.
şurada durdum. Ben Bilal amcaya verdim.
Eee?
Yemin ederim çok keyifliyim. Bu herif var ya, hayatımın beş senesini hibe etti. Rabbim de bana bu günleri göstermeyi nasip eyledi işte. Ablacığım bunların olayı bu.
Ay seni.
Bunlar YouTuber'lar.
Yere çöp atmayı yere.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ama bak para çıkmadı çantamdan.
Ya.
Yok
Ben
Parasızlıktan kafayı.
ablayı bırakalım.
sizin yerinize arkadaşlara yardım edeyim.
Abla beş lira beş Allah'ını seviyorsan ne
Onlar YouTuber'lar. Enes Batur.
Şunu bir tutar mısın?
olursun. Ben tutayım.
Ay ay dur.
Bırak lan çöp. Tamam ben kırmam. Bırak. Silah var çantada.
Amcacığım bu arada her like bir lira. Eğer bir liranız yoksa videoya like atıp bir lira sahibi edebilirsiniz bu arkadaşlarla.
Kesinlikle mahvettik abi.
Kır, benim gönlümü kırdın.
Rezillik, rezillik. Korkuyor musun benden?
Bana dokunma.
Seni patlatırım diye mi korkuyorsun?
Ne sen?
Köylü. Babalar önden sizi bir hususta uyarayım ister misiniz?
Tabii ki.
Köylü arkadaşlar sadece bana kulak versinler.
Tamam.
Bu göt kesen havada denize girmek istemiyorsanız şayet azıcık beni dinleyin ve şu adamın kellesini alalım.
Evet. Beni ikna et.
Ben bu herifin evinde yattım, ben bu herifin sofrasında yemek yedim, ben bu herifle su içtim aynı bardaktan. Bu herif vampir değilse beni... Bak bütün aboneler beni...
Ne abi senin kararın?
Benim
Biz de şey falan yapacağız.
Sana diyordu önce bana diyordu şimdi kime diyor?
<laughs>
Ya bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Ya zürriyetini siktim.
Bak o Jockey Phoenix'in var ya, belasını bak.
Niye oraya çıkıp konuşuyorsun?
Sokacağım.
Ya bir şey diyeceğim.
Sana kolluk takacağım.
Akşam bir şeyler mi yapsak ha? Vakti de geldi açılır.
Açılır açılır gözleri gülümün.
Gözleri gülün.
Ali biçimi senelerdir tanıyorum. Onun hiçbir oyununu yiyecek kadar gerizekalı değilim. Hayatımı bedelini ödeyecek. Vampir Ali biçimdir. Tek başına denize girecek, çupra gibi takılacak.
Ali Biçim. Bir oy.
Allah belanızı versin ya.
Kim verdi?
Ben ya ben be ben be.
Dedi o. Dedi.
Gerizekalı.
Bir oy.
Yo.
Mesutcan Tomay.
Mesut Tomay diyor.
Kim vardı abi?
Kim verdi bana?
Bir oy.
Bu verdi.
Hayır.
İnşallah yan.
Evet.
Ben bir kere
Nesin sen ya?
Bana böylesi lazım ya.
Araklaya.
Sonra bine mezrane, vızı bılı bende henadım ey, bılı bende bılı bende, vızı bılı bende henadım ey, bılı bende bılı bende, vızı bılı bende henadım, bejna yare sorgu ne?
Nonne, senin ayağın orada.
Direkt vampir.
Sence
Direkt vampir.
Ne var?
bana yakışır mı bu abi?
Direkt vampir.
Köylüyüm alışveriş. O zaman ben bir şeyler toplayıp geliyorum.
Tamam. Atakan gel buraya gel.
Atakan!
Hey. Kart. Kart almaya git.
Diyeceğim.
Bunu giyip TikTok mu çekeceğim?
Bu tabii ki.
Allah Allah. Bu çok şatafatlı ya. Kim vampir? Ben köylü. Oğlum sen niye mahallenin delisi gibi dolanıyorsun ya?
Don aldım kırmızı. Efendim.
Bir Mesut bir saniye daha durabilir misin? Acele etme. Bir buraya bakabilir misin?
Sen gerçek bir vampirsin.
Ben köylü oğlu köylüyüm. Al bak.
Sen gerçek bir vampirsin.
Ben var ya bak.
Ya ya.
<laughs>
Fatih
Sen ne aldın buradan toplamda?
Bir tane tişört, bir çift çorap, bir tane cüzdan, iki tane parfüm.
Parfüm iki tane.
Ha. Bir tanesi bana, diğeri takipçilerime.
Bir neyine yetmiyor? Çekiliş mi yapacaksın?
Ha.
Instagram'ından.
Evet, Çağrı Taner'le beraber ayarladık. Bir tane dedi Brezilya'dan gelirken parfüm al dedi, onu çakalım birine.
Çekiliş yapacakmış parfümlerden, buradaki parfümlerden.
Parfüm çekilişi.
Abi saçmalama ya.
Böyle bir şey var mı ya?
on bir tane mi?
on bir tane yapacağım çekiliş.
Niye sen Çağrı Taner misin?
Ben girmem o topa.
<laughs>
Belli değil şu anda. Mesutcan sen de gel. Sen kim olduğunu düşünüyorsun?
Vampirim mi?
Çok düşündü vampir.
Peki sen?
Vampir.
Yo ben anladım. Sen?
Vampir.
Yok sen?
Köy. Yarın gidip adını
Yo sen?
Eee ne oluyor lan?
Böyle bir şey geliyor. Yo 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 yo.
Gıyasettin. Ne oluyor lan? Soyadı devrimi yeni mi geldi buraya? Ne nedir bu?
yönlendiriyor. Bak ömrü hayatımda daha vampir kartını çekmişliğim yok.
Adam arıyorum. Bak altı çizili. Adam arıyorum.
Bak bu on ikinci oyunum.
Ha dersen ki ben YouTube kanalıma farklı bir şey istiyorum.
Fatih.
Onu kartlara ekleriz.
Haydi.
Fatih, Fatih.
Fatih babacığım.
Elim dolu ama çak.
Fatih.
Fatih.
Çak.
Fatih abi, Fatih.
Çak babacığım. Fatih.
Çak.
Fatih.
Çaktı Mesut.
Fatih.
Peki herkesten bir iddia alabilir miyim ben?
Fatih.
İddia iddia yok.
YouTube'daki son iki videonuzu sileceksiniz abi eğer like.
İki videom var lan zaten.
İddia iddia yok.
Ha.
Bir tanesi elli beş saniye. Laz Vampir Drakula.
Atakan'a ya da Bilal'e verelim. Atakan ya da Bilal.
Seni birazdan ısıracağım.
Bak ikisinden biri.
Ben
Okların benden çevrildiği çok iyi oldu. Oyum Fatih Yasin'e. Her şeyi ödeteceğim size, her şeyi.
bak sana bir şey
Yine bunları patlatacağım. Göte kaçacak. Fatih Yasin diyorum. Çünkü oklar onun üstünde.
Ya Atakan, Atakan.
Tamam.
Güzel blöf yaptı.
Açalım mı kartları?
Bir
Atakan,
Atakan.
saniye, bir saniye, bir saniye.
Atakan.
Oğlum bir saniye.
Bilal. Bilal. Bir saniye. O zaman Atakan seçildi.
O zaman Atakan iki, Fatih bir.
Hayatımda duyduğum en salak soruydu. Tespit için soruyor.
O zaman ilk kartını Atakan mı açsın? Köylüyüm.
Baba ya, baba ya.
Alın da size.
Ben sana başından beri Fatih diyorum. Bok yanlı adamı seçtin ya.
Siz kafayı yemişsiniz ya. E ben ne oldu?
Aa.
Köylü. Aa.
Oğlum niye diretiyorsun ki bizi burada? Yani bunun bir amacı yok yani.
Aa.
Derin figanım feryadım. Ey benim zizil parmak memleketim.
Bu salak yüzünden işte.
Bir şey diyeceğim.
Ne biçim oynayayım Sana oyunu.
Salak zaten zaten kazandı.
Açılır açılır.
Neyi koy?
Oynamak istedim sizinle.
Salak, salak, blöfçü salak.
Gözleri gülümün.
Blöfçü salak.
Merhaba ben Banu.
Adam Banu ne haber?
İyi sağ ol.
Banu Özyurt. İsmini değiştirecek yarın. Yarın ismini değiştirecek.
Ne zaman? Yarın. Kaç gibi?
Banu Özyurt.
Banu ben, merhaba.
Banu Özyurt.
Aylin.
Benim hesap ne kadar abi?
Banu nesin sen be?
Merak ederim, kayıtlarda var.
Merhaba ben Banu bu arada.
Kaldı.
Arkadaşlar.
Çok güzel.
Şuradan buradan aşağıdan bir yerden alın.
Evet.
Teşekkür kanala.
Abone isteyeceksin, like isteyeceksin ama farklı bir tarzda yap.
<laughs> Adamın şeye bak.
Aa.
Ya geç, ya geç abone iste, like.
Hadi böyle bir şey.
Abi efsane diyecek ki.
Abone iste, abone iste, abone. İki kelimemden biri sensin. Düşünebilir misin beni sensiz? Sana olan aşkımı bir görsen.
Açılır açılır gözleri gülümün.
İçlerinde yeşil
Samatları Araklaya.
Baba mezbane vızı bılı bende adım ey. Bılı bende bılı bende vızı bılı bende adım ey. Bılı bende bılı bende vızı bılı bende adım. Bejna yare sorgu ne?
Vakti de geldi açılır.
Açılır açılır
Gözleri gülün.
Benim gönlümü kırdın.
Rezillik, rezillik.